Güzel mi bisiklet?
Eğlenceli ve çok güzel.
Eğlenceli ve çok güzel ha? Biraz ses çıkarıyor ama.
Çünkü burada taşlar var.
Melisa yavaş, kaza yapacaksın.
Yapmıyorum.
Aha aha. <laughs> Ben sana kaza yapacaksın demedim mi? Babanın dediğini dinlemezsen. Melisa Hanım biraz evvel çarptınız diyorlar, doğru mu?
<laughs> Doğru. Çünkü orada biraz hızlı gitmeyi çarpıyorum ve ben orada duramadım. Bu yüzden öyle oldu.
Duramadın. Peki nasıl oldu olay?
Keşke dursam dedim. Dur, buraya bastım yavaşlamak için. Buraya basınca yavaşlamadım. Bu yüzden ya.
Ha, peki dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Çok heyecanlı hazırlandı bu akşama. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Are you nervous?
<laughs> Not so.
What do you say about tonight?
I'm so happy.
Are you excited?
Yes.
Yeah. Will you sing song for us?
<laughs> I'm so scared.
Ah.
Biz havuzda yüzüyorduk. Ondan sonra Thor geldi. Aslanın üstüne geldi. Onu çizdi. Sonra Yasmin'in yanağını çizdi. Ama bana hiçbir şey olmadı. Ben kurtuldum.
Bravo. Peki tamam. Melisa cubi cubi mi yapıyorsun?
Hayır. Havuzda yüzüyorum.
Bence cubi cubi yapıyorsun.
Hayır.
Evet.
<laughs> Yüzmeyi öğrendin mi sen?
Ne?
Yüzmeyi öğrendin mi?
Öğrendim, ayağımda değiyor diye hatırlıyorum.
Peki.
Eyvah. 3 olmasın ya.
Ne yapıyorsun?
Geçtim bak, buraya gelince dur diyecektim, buraya geldim. Bak nereye geldim. Buraya gelince dur de, tamam mı?
Tamam. Gıdıklanıyorum.
Normal. E yine geçtim.
<laughs> Fark etmedi buraya geldim.
Son defa, tamam mı?
Tamam.
Bana konsantre ol, maça değil. E yine geçtim. Sen kaşımayı seviyorsun galiba, dursun istemiyorsun. Ha?
Of! Öp öp. Kocaman. Bir de burada. Oğuzhan çok iyi eğitmişsin.
Abi havada karada yüzüyor bak.
<laughs> Ne yapıyor oğlum? Var mı?
Kedilere karışan var mı?
Kedilere karışan yok. <laughs>
Ben kediye karışıyorum.
Ha doğru, senin kedin var, doğru söylüyorsun. Melisa da kediye karıştı. Ve son gün için öncelikle bir büyük alkış. Çok heyecanlı hazırlandı bu akşama. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Are you nervous?
<laughs> Not so.
What do you say about tonight?
I'm so happy.
Are you excited?
Yes.
Yeah. Will you sing song for us?
<laughs> I'm so scared. Biz havuzda yüzüyorduk. Ondan sonra Thor geldi. Aslanın üstüne geldi. Onu çizdi. Sonra Yasmin'in yanağını.
Efendim?
Parti bir gün mü?
Parti bugün, hazır mısın?
Hazırım ama bununla gitmeyeceğim. Başka bir taneyle.
Başka kıyafetle mi gideceksin?
Evet.
Birleşme Partisi'ne hazır mısın?
Evet.
Evet.
1, 2, 3 deyince
Uçuracağım, bunlar gelecek sonra, biliyor musun?
Ay korkuyorum.
Hadi. <laughs> Hadi. Bırak. 1, 2, 3 yapıyoruz.
Hadi.
1.
Hadi 1, 2, 3.
Hadi bakayım. Gördün? Öyle öyle onlar gezer gezer dolaşırlar.
Thor da gidiyor, garibim yakalayacak. Melisa, maçı mı seyredeceksin sen?
Evet.
Seyredecek misin maçı?
Evet.
Biraz uyku mu geldi senin? Melisa, bu ne?
Ve oyuncak.
Oyuncak mı, maç mı?
İkisi de.